Bir sonraki oturum için ben konuşmacıları davet etmek istiyorum. Bu sefer coğrafi işaretler ve gıdada katma değeri konuşacak konuklarımız. Kendileriyle sohbeti TÜGİS Teknik Danışmanı Dr. İrfan Demiryol gerçekleştirecek. Konukları ise Ankara Üniversitesi Öğretim Üyesi ve TÜGİS Bilim Kurulu Üyesi Profesör Doktor Nevzat Artık ve Türk Patent ve Marka Kurumu Coğrafi İşaretler Dairesi Başkanı Dr. Hakan Kızıltepe bizlerle olacak. Buyurun, ben kendilerine bırakıyorum sözü.
İyi günler diliyorum bizi dinleyen herkese. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün iki tane konuşmacı misafirimiz var. Kısaca kendilerini tanıma fırsatı bulamayanlar için birkaç cümleyle özetlemek istiyorum. Efendim Hakan Bey misafirlerimizden 1977 yılında Orta Doğu Teknik Üniversitesi İnşaat Fakültesini bitirmiş. Daha sonra 2000 yılına kadar özel sektörde görev yapmış. Yüksek lisans ve doktorasını tamamladıktan sonra da Türk Patent ve Marka Enstitüsü'nde göreve başlamış. Şu anda 2017 yılından beri de aynı kurumda daire başkanı olarak çalışmalarını sürdürüyor. Aslında çalışma hayatına baktığınız zaman ömrünü coğrafi işaretleme konusuna vermiş olan bir konuğumuz. İnanıyorum bizlere özellikle regülasyonlar, devletin bu konuya nasıl baktığı konusunda çok doyurucu bilgiler verecektir. Diğer konuğumuz Profesör Nevzat Artık hocamız. Kendisi de çok uzun yıllardır gıda sektörüne hizmet veren bir hocamız. Birçoğumuz kendisini diğer platformlarda da tanıma fırsatı bulduk. Hocamız da 1997 yılında Ankara Üniversitesi Ziraat Fakültesini bitirdikten sonra 83 yılında doktorasını tamamlamış. Daha sonra Japonya'daki Kyoto Üniversitesi'nde bir bursla çalıştıktan sonra dönüşünde 1988 yılında doçent, 94 yılında da doktorasını bitirmiş. Yine gıda ile ilgili olarak Tarım Orman ve Köy İşleri Bakanlığı'nın o zamanki Koruma Kontrol Genel Müdürü Yardımcılığı görevinde de 5 yıl sektöre hizmet vermiş. Şu anda da çok sayıda kurum ve platformda görevine devam ediyor. 250 civarında yayını olan yine mesleğinin çok önemli bir kısmını gıdada bizlerle paylaşmış olan bir hocamız. İlk önce uygun görürseniz Hakan Bey ile başlamak istiyorum. Hakan Bey, siz Türk Patent Kurumu'nda çalışıyorsunuz. Türkiye'de sınai mülkiyet hakları dediğimiz zaman buradan ne anlıyoruz? Coğrafi işaretleme bu kavram içinde nasıl yer alıyor? Yine sorularımı arka arkaya söylemek istiyorum sizin toparlamanızın daha rahat olması açısından. Coğrafi işaretleme ile Türk Patent Kurumu arasında nasıl bir ilişki var?
Bu belgelerimi, belgelendirme işlemini nasıl yapıyorsunuz? Yine Avrupa Birliği'nde coğrafi işaretleme, Türkiye'de alınan coğrafi işaretlemeler ne ölçüde geçerlidir? Burada biraz bizleri aydınlatmanızı bekliyorum. Yine eğer coğrafi işaretleme konusunda herhangi bir kurum hukuki ihlallerde bulunursa bunun karşılığında ne tür bir müeyyide var? Bizleri aydınlatmanızı rica ediyorum. Buyurun Hakan Bey.
Çok teşekkürler değerli sorularınız ve tanıtımınız için İrfan Hocam, çok teşekkür ediyorum. Esasen ben bir sunum hazırladım. Sunum eşliğinde hem sorularınızı hem de daha detaylı bir şekilde konuları aktarabileceğimi ümit ediyorum. Müsaade ederseniz sunum şeklinde hem sorularınıza cevap vereyim.
Tabii, rica ediyorum.
Sormak istediğiniz bir şey olursa lütfen her zaman dahil olabilirsiniz.
Buyurun hocam. Peki, teşekkür ediyorum.
Memnun olurum.
Teşekkür ediyorum. Buyurun.
Sunumda biraz mevzuattan, coğrafi işaret nedir, ne değildir, başvuru süreçleri, biz nelere bakıyoruz, bu gibi bilgilerden kısaca bahsedeceğim. Biraz verilerden, biraz da coğrafi işaretlerde biz kurum olarak Türkiye'de bu konuyu daha iyi bir noktaya getirmek için neler yapıyoruz? Bunu arz etmeye çalışacağım. Bizim coğrafi işaretlerde ana mevzuatımız 67-69 sayılı Sınai Mülkiyet Kanunu 2017 senesinde yürürlüğe girdi. Bunun öncesinde kurumumuzun kuruluş tarafında 1995'te yürürlüğe giren bir KHK vardı. Bu yeni gelen kanunda pek çok iyileştirmeler sağlandı ve kanundan itibaren 2017'den itibaren, önce verileri, birazdan verileri ele alırken de göreceğiz. Önemli değişimlere sebep olduğunu izleyebileceğiz. Şimdi sorunuz çerçevesinde sınai mülkiyet hakları nelerdir dediğimizde ve bizim kurumumuz açısından baktığımızda sınai mülkiyet hakları patent, marka, tasarım, coğrafi işaret, entegre devre topografyalarını içeren bir konudur. Sınai mülkiyet hakkıyla kasıt aslında fikri mülkiyet haklarının iki kolu vardır. Birincisi sınai mülkiyet hakları, bir de telif haklarıdır. Telif hakları işte roman, resim, müzik, buna benzer sanat eserleri çerçevesinde telif eserlerin haklarını düzenler ve bu Kültür Bakanlığı'nın uhdesindedir. Sınai mülkiyet hakları ise yine fikri haklar bağlamında değerlendirilir. Buluşları oluşturan, koruyan patentler, tescilli markalar, bir firmanın ticari sahada temsilini sağlayan markalar, bir ürünün bir yeniliğini ortaya koyan tasarımlar hep sınai mülkiyet haklarını ifade eder ve sınai mülkiyet hakları Türk Patent ve Marka Kurumu'nun uhdesindedir. Burada bir geleneksel ürün adı ibaresi görüyoruz. Bu nedir? Geleneksel ürün adı 2017 tarihli son mevzuatımızla yürürlüğe giren Avrupa Birliği'nde uzun yıllardır mevcut olan bir kavramdır, bir koruma şeklidir. Nedir dersek yine biraz detaylarına gireceğim ama işte coğrafi işaret dediğimizde Kayseri pastırmasını anlıyorsak geleneksel ürün adı dediğimizde pastırmayı anlayabiliriz. Yani 30 yılı aşkın bir geleneksel metot veya ham maddeyi içeren ürünleri koruyan bir yöntemdir. Coğrafi işaret nedir dersek, bazı mikrofon sesleri geliyor ama umarım çözebilir ekibimiz. Coğrafi işaret nedir dersek temel anlamda herkes biliyor coğrafi işareti artık ama ben şu tanımı çok seviyorum. Kendi tanımım da diyebilirim buna. Benzerlerinden farklı ve farklılığı kaynaklandığı yöreye bağlı olan meşhur ürünler. Yani bir coğrafi işaret dediğimiz zaman bunun mevzuatta uzun uzun detaylı, karışık tanımları var ama esas itibariyle bir ürün var. Bu ürün benzerlerinden farklı. Ne diyelim? Malatya kayısısı. Pek çok kayısı üretiliyor ülkemizde, dünyanın pek çok yerinde. Ama Malatya kayısı dediğimizde belli çeşit kayısı fidanları Malatya ve çevresindeki bazı ilçelerde homojen bir iklim, topografya, toprak özellikleri bir araya geldiğinde bize Malatya kayısı dediğimiz benzerlerinden farklılaşan bir ürünü ortaya koyuyor. Bu farkı da yöresel özelliklerine ait. Bu bir beşeri unsurlardan da kaynaklanabilir. İnsanların üretimde ortaya koydukları farklı yaklaşımlardan da kaynaklanabilir ama benzerinden farklılaşmış ve bu farklılığıyla aslında tüketicide bir neticede beğeni oluşturmuş, meşhurlaşmış bir ürün söz konusudur. Coğrafi işaret en kısa şekilde böyle ele alabiliriz. Peki patent, marka, tasarım bunlardan farkı nedir? Patent bir kişiye, bir kuruluşa verilir. Marka da öyledir, tasarım da öyledir. Ama coğrafi işaret anonim bir haktır. Yani o yörede Isparta gülünü üreten bütün üreticiler, yarın ben de gittim Isparta'da bu ürünü üretmeye başladım. Ben de Isparta gülü ibaresini ve bundan kaynaklanan tescille sağlanan korumadan faydalanabilirim. Böyle bir farkı vardır coğrafi işaretin. Bundan dolayı lisans verilemez, rehin alınamaz, devir yapılamaz. Devirle farklı farklı bir takım konular söz konusu ama bildiğimiz markanın alınması, satılması, tasarımın, işte patentin alınması, satılması gibi bir durum söz konusu olmaz.
Sürdürülebilirlik açısından Hakan Bey, katkısı nedir coğrafi işaretlerin?
Çok güzel bir soru, çok teşekkür ederim hocam. Sürdürülebilirlik noktasında coğrafi işaret dediğimiz aslında burada fonksiyonlara baktığımızda da tam oraya parmak basan bir slaytı ele alacağız şu anda. Coğrafi işaret bize şunu sağlıyor. Bir ürün var, geçmişten beri geliyor ve büyük oranda da aslında atalarımızdan bize miras kalan bir üründür. Antep baklavasını ele alalım, Antakya künefesini ele alalım.
Malatya kayısı hakeza. Bunun el sanatları olanları var. İşte sürmene bıçağı gibi bazı sınai ürünler de söz konusu. Hereke halısı, bünyan halısı gibi çok kıymetli ürünler ve aslında ele aldığımızda hep özellikle oralıysak, işte memleketimizin neresi olduğuna bağlı olarak ben Eskişehirliyim, Lületaşı, işte çiğ börek. Bunlar oranın insanına da dokunan bir takım ürünlerdir bunlar. Siz bununla ne yapıyorsunuz? Diyorsunuz ki bu bir aslında coğrafi işaret dediğimiz şey bir yöresel markadır. Bir il, ilçe, köy olabilir. Oraların markasıdır. Devlet burada ne yapıyor? Diyor ki burada böyle bir ürün var. Geçmişten gelen belli bir kalitesi var. Bu kalite, bu ayırt edici özellikler, farklar yöresine bağlı. Yöredeki insanın oluşturduğu, mesela neyi ele alalım? Antakya künefesi, peyniriyle yöreye bağlıdır ama o künefeyi meşhur eden insanı Antakya'nın insanıdır. Efendim işte Akçaabat köfte. Siz Akçaabat köfteyi belki başka yerlerde de benzer bir şekilde üretebilirsiniz ama o ürünü oluşturan beşeri sermayedir. Akçaabat insanının belki on yıllarca, belki yüzyıllarca süreçte oluşturduğu bir bilinirliktir, bir kalitedir, bir standartizasyondur ve burada ne oluşur ticari anlamda baktığımızda? Tüketici bu ürüne bir ehemmiyet verir, daha fazla ücret ödemeye hazır olur. Coğrafi işaretin en önemli faktörlerinden bir tanesi de budur.
Hakan Bey, izin verirseniz zaman hocama da kalması için
Hı hı.
söyleyeceğiniz son bir cümle varsa alayım ve hocama devredeyim.
Hı.
Daha sonra tekrar fırsat kalırsa döneceğiz. Çünkü 12'yi 5 geçe tamamlamamız gereken bir oturum.
Anladım.
Başlamanızı rica ediyorum sizi sıkıştırdığım için.
Anladım. O zaman aslında daha işin başındayız ama şöyle yapalım. Yani başvuru süreçlerinden bahsedemeyeceğim.
Lütfen.
Sadece şunu söyleyebilirim. Bir başvuru yapılırken en önemli şey ürünün benzerlerinden farkın ortaya konması ve bu farkın yöreyle bağının ortaya konmasıdır. Bu bağ bazen sadece ün olabilir, bazen de toprak özelliklerinin üründe oluşturduğu mesela kuru maddenin değişen miktarıdır. İşte bir mineral farkıdır. Bazı değerlerin değişimidir. Bunların çok iyi bir şekilde ortaya konması lazım. Menşe adı ve mahallci işareti şeklinde iki çeşidimiz vardır. Menşe adı yöreyle bağı çok daha sıkıdır. Mahallci işareti daha gevşek bir ilişkisi vardır ama ikisi de yine yörede üretilmesi gereken esas itibariyle prensip olarak çeşitlerdir. Kanunla gelen pek çok değişiklikler var ama buralara girmek istemiyorum. Kanun pek çok avantajlar sağladı ve kanunla beraber başvuruların tescil edilme miktarı çok arttı. Burada hemen şu verilere kısaca bakarsak, bakın burada özellikle şurada daha rahat görebiliriz. 2017 senesinde çok gözle görünür bir değişiklik var. Hem başvuru anlamında hem de tescil anlamında.
13 tescil, 8 tescil, 6 tescil gibi rakamlar giderken birden biz 2010'da 100 tescil ve devamını yaşıyoruz. Bunun kanunun sağladığı faydalar alakası var. Şu anda 1481 tescilimiz var, 600 başvurumuz var. Avrupa Birliği'nde 14 tescilli coğrafi işaretimiz var. 45 başvurumuzun işlemleri devam ediyor. Bu rakam bu sene içerisinde 19'u bulacak tescillerimiz. Bunu da şöyle bir başarı elde ettik biz burada. Türk Patent ve Marka Kurumu olarak tescil edilme yıllar itibariyle baktığınızda gördüğünüz gibi 2013'te bir tane, 16'da bir tane, bir bir böyle geliyor ve 2023'te biz bu rakamı sadece bu sene 6 tescil ve 6 ilan. Yani bu 6 tanesinin 5'i de tescil olacak ve biz sadece 2023'te 11 tescile ulaşmış olacağız. Burada kurumumuzun hem sağladığı teknik desteğin hem de bizzat bizim yaptığımız coğrafi işaret, AB'ye yaptığımız coğrafi işaret başvurularının karşılık bulması söz konusu. Bu kurumsal anlamda ve devletimizin bu konudaki verdiği önem, hükümetimizin konuya verdiği önem ve bunun sonucunu elde eden başarıyı gösteren bir rakamlar noktasında görebiliyoruz. Evet.
Çok teşekkür ediyorum Hakan Bey. Hocama zaman kalmayacak diye bir endişe içindeyim. Çok teşekkür ediyorum. Sayın Hocam, siz bize coğrafi işaretleme gıda sanayinde nasıl algılanıyor?
Rica ederim.
Bu şehirler arasında bir yemek markasının tartışmasından öte nereye kadar gidiyor? Sanayici bundan ne bekliyor, ne buluyor? Biraz bu konularda bizi bilgilendirir misiniz lütfen?
Tabii öncelikle Hakan Bey ve sizi saygıyla selamlıyorum. Şöyle bir tanımlama yapayım Hakan Bey'in söylediklerine. Coğrafi işaret geçmişin geleceğe aktarılması. Yani dedenin toruna bir mirasının sevk edilmesi şeklinde tanımlayabiliriz. Genelde gıda sanayi nasıl etkileniyor sorunuz üzerine onu söyleyeyim. Coğrafi işaretin iki şekli var. Bir yöresel gıda yemekler şeklinde, bir de mamul madde üzerinde. Genellikle mamul maddenin coğrafi işaretinin alınması gıda sanayinin çıktısı olduğu ürünlerde daha anlamlı hale gelmektedir. Yani bir örnek vereyim. Endüstri ölçekte üretilmiş bir lokumun coğrafi işaretinin olması hem o lokumun değerinin korunması hem de gıda sanayinin onu etikette bildirmesi şeklinde oluyor. Biliyorsunuz Hakan Bey tam şey yapamadı, konunun en önemli uzmanlarındandır. Her şeyi konuşamadı. Kişisel başvuru olmaz. Yani kurumsal bir başvuru olur. Yani diyelim Ben sunumda hazırladım ama zaman yetmeyeceği için önemli gördüğüm şeyleri söyleyeceğim. Arkadaşlar değiştirsinler, onun üzerinde İrfan Bey isterseniz söyleyin. Kişisel başvuru olmaz. Bir de Hakan Bey'in söylemediği bir gıda ile ilgili başvuruyu örnek verirsek, onun geçmişteki tarihsel gelişiminin günümüze aktarılması ve bozulmadan aktarılması çok önem taşıyor. Yani geçmişte nasıl üretiliyor, şimdi nasıl üretiliyor? Geçmişte üretildiğinin endüstriyel ölçüye aktarılması ama ana bileşenlerin bozulmaması çok önemli. Bu tanımları geçelim arkadaşlar. Coğrafi işaret nerede yoğunlaşmış bir harita var. 15 veya 16. slide. Onu göstermek istiyorum. İrfan Bey, sizin sorununuz üzerine. Bu tanımlar, klasik tanımları ben de yaptım.
Evet.
Bir defa şöyle söyleyeyim. Coğrafi işaret taklit ve tağşişi engellemez. Tüketicilerin özellikle coğrafi işarette bizim Gaziantep, Ankara, Çanakkale gibi illerimiz önemli düzeyde. Ben şöyle bir harita gösterdim Hakan Beylerin web sayfasından. Çok düzgün buluyorum ve önemsiyorum bu haritayı. Dikkat ederseniz her kırmızı nokta alınmış coğrafi işareti tanımlamakta. Şu anda Hakan Bey anlattı. 1400 küsür başvuru ve bitmişler var. Ankara civarında gördüğünüz 5 tane coğrafi işaretle ilgili uygulamada ben de bizzat üniversiteden görev yaptım. Ankara simidi, Ankara döneri, Ankara tavası, Erkeç pastırma ve devam edenler var. Hakan Bey çok iyi bilir. Kendisinin çok büyük katkıları olmuştur bütün coğrafi işaretlerde. Yani gıda sanayi mamul maddeye yönelik ama yöresel olarak her il, her ilçe kendi ürününü öne çıkarmak istiyor. Ancak bunda şöyle bir yol izlenmemeli. Yani bir ürün kendi ilini öne çıkarken Türkiye'deki diğer ürünlere veya bölgelere de bir suçlama veya onlara bir zarar verme şeklinde olmalıdır. Taklit ve tağşişi coğrafi işaret engelleyemez. Hakan Bey'in söylemedikleri şeylere devam ediyorum. Bir ürünün coğrafi işareti alındıktan sonra en önemli eksikliğimiz, yani bir kimseyi suçlamak için değil, daha çok üzerine gitmemiz gereken coğrafi işaretin denetimidir. Hakan Bey çok iyi bilir, her yıl coğrafi işaret almış ürünün bir denetlenmesi gerekir. Denetim için her başvuru formunda kimlerin denetleyeceği tanımlanmıştır. O denetçi grubu 3 kişilik bir komite, işte Ankara'yı söyleyelim, Ankara Ticaret Odası, Ankara İl Kontrol Laboratuvar Müdürlüğü ve üniversitelerin bir fakültesi, Ziraat Fakültesinden bir ekip gider.
O ürünün üretildiği, coğrafi işaret alındığı parametrelere uyup uyulmadığı kontrol edilir, eksikler belirlenir. Onun da bir formu var. Arkadaşlarımız sona doğru gelirlerse sunumda coğrafi işaret denetim formu ve bunun bir nüshasının da patent enstitüsüne gönderilmesi, kontrol edilmesi gerekir. Bir de Ankara Üniversitesi'nde Fikri ve Sınai Haklar Araştırma Merkezi vardır. Şu anda form görünüyor İrfan Hocam, Hakan Bey çok iyi bilir.
Evet.
Denetlenen kuruluş, eksiklikler var mı? Bu eksiklikler varsa bu eksikliklerin nasıl takip edildiği konusunda denetim yapılması gerekiyor. Şöyle algılanmasın. Buyurun.
Şunu sormak istiyorum hocam. Bir ürün veya bir değerin bir alıcının olması lazım.
Tabii.
Dolayısıyla tüketici yeteri kadar coğrafi işaretli ürünlere ilgi gösteriyor mu veya bunun farkında mı ülkemizde?
Biz de maalesef gıda güvenliğinde ve gıdayla ilgili gıda beslenme okur yazarlığında biraz eksikliğimiz var. Aynı eksiklik coğrafi işaretli ürünlerde. Eğer tüketiciyi biz daha iyi bilgilendirirsek coğrafi işaretli ürünün logosunu kontrol ediyor ve o ürünün kalitesinin arttığını düşünüyor ve geçmişin geleceğe aktarıldığını düşünüyor. Ama şu anda sizin de söylediğiniz gibi çoğunlukla bir eksiklik var. Ben şu anda bir toplantıda arada sizinle görüşüyorum. Gıda güvenliği ve farkındalığın artırılmasıyla ilgili bir konferanstan önce sizinle görüşüyorum. Hep gıda güvenliğinin diğer konularında olduğu gibi beslenme ve gıda okuryazarlığı konusunda eksikliğimiz var. Tüketicilerimizin bilinçli olanlar, öğrenenler buna dikkat ediyorlar ama genelde bir bilgi paylaşımı eksikliğimiz var. Belki gıda sanayinin bunun üzerine gitmesi gerekiyor.
Peki Türkiye'den veya yurt dışından bize verebileceğiniz başarılı olmuş, ticari anlamda başarılı olmuş coğrafi işaretleme örnekleri var mı acaba tüketiciyi hatırlatmak için?
Tabii bazı ülkelerin ismiyle anılıyor. Mesela İtalya'da bazı peynirler, hepinizin biliyorsunuz, ismini söylemeyeyim. O kadar tanıtım yapıyorlar ki ben uluslararası toplantılara gittim Codex Alimentarius'a. Oraya gidip o peynirin tanıtımını yaptılar. Parmesan peynirini anlatıyorum. Bizim ülkemizde de güzel örnekler var. Bakın artık Ankara'da herkes Ankara simidini, Ankara dönerini nasıl hazırlandığını sorguluyor. Hatta gittiği lokantalarda oranın o kurallara göre uyup uymadığını söylüyor. Antep baklavası, incirimiz, Aydın incirimiz, değişik zeytinyağlarımız, tek tek bunları sayamıyoruz zaman kıtlığından ama bir farkındalık var. O nedenle Türk Patent Enstitüsü'ne ve başta Hakan Bey olmak üzere başkanlarımıza teşekkür ediyoruz. Gerçekten bir farkındalık olduğu zaman gıda güvenliğine de bunun çok büyük katkısı olacağını düşünüyorum İrfan Bey.
Evet hocam. Son 5 dakikamız. Hakan Bey, sizin herhangi bir ilaveniz olacak mı konuştuklarımıza?
Hocama da 2 dakika, size de 2 dakika zaman ayırabileceğim.
Açıkçası daha hani Bismillah derken bitirir gibi bir durum oluyor ama daha çok anlatacağımız tabii ki çok fazla şey var. Nevzat Hocamızın da bahsettiği gibi bizim uzmanlık tezimizden başlayıp uzun yıllardır bu konuda emek vermeye çalışıyoruz. Denetim konusundan bahsedildi. Siz de böyle bir soru sordunuz.
Evet.
Denetim bizim coğrafi işaretlerde çok önemsediğimiz bir konu ve Nevzat Hocamızın da bahsettiği şekilde bir takım sorunlar var. Burada öncelikle mevzuatta bir iyileştirme yapılması gerekiyor. Çünkü 2017'de kanun koyucu kanunu çıkartırken coğrafi işaretler sahasının biraz daha olgunlaşması noktasında beklemeyi tercih etmiş. Fakat şu anda gerçekten çok 7 senede çok önemli ilerlemeler kaydedildi ve coğrafi işaret 1995 senesinde ve ben 2001'de bu kurumda çalışmaya başladım. Sadece bizim belki kurumun bildiği bir şeydi. Bu zamanda STK'lara yayıldı, ticaret odaları, borsalar, işte kamu kurumları derken üreticilere yayıldı. Şu anda bize üreticilerden ben coğrafi işaret tescili yaptırmak istiyorum, biz bir araya geleceğiz, bir tescil yaptıracağız. Tescil yapıldığı zaman marketler ürünlerimizi alacakmış gibi gelen çok güzel dönütler yaşıyoruz. Bunun sebebi nedir? Çünkü biz kurum olarak 2017'den sonra en önemsediğimiz şey marketlerin, ulusal hipermarket zincirlerinin bu işe girmesini sağlamaktı. Bu konuda Metro çok önemli bir baş çeker bilindiği gibi. Arkasından gelen diğer zincir marketler de bu işe önem verdiler. Kanunla getirilen amblem düzenlemesi sunumumda mevcut ama şey yapamadım, sıra gelmedi maalesef. Bunların kullanılmasıyla amblemlerle bunları bahsediyorum. İşte ürünler üzerinde bu şekilde menşe adı amblemlerini görüyoruz mesela. Kullanılmasıyla üreticinin çok önemli bir kazanımı olduğu, bilgi sahibi olduğu ve burada markette çok önemli bir katkısı oldu. Nedir? Mesela başarı hikayesi sordunuz. Kapıdağ mor soğanı. Tescil edilmesinin öncesinde artık Erdek'in küçük köylerinde üretilen bir çok kıymetli bir mor soğandı. Tescil edilmesiyle beraber üretimi bitme noktasına gelen üreticinin üretmekten vazgeçtiği bir ürün, Metro'nun bu işin üzerine düşmesi de isim vermekte mahsur olmadığını düşünüyorum marka bahsetmekten. Carrefour'un, çünkü bunlar takdir edilmesi gereken şeyler, tırlarını gönderdiler. Bunlar kaliteli bir ürün, tescil edildi, bunlar denetlenecek denmesiyle beraber bu ürün alınmaya başlandı ve birden fiyatının artması. Biz burada işte tescil ve kutlamalar vesaire için köye gittiğimizde şöyle bir duygusal an yaşadık. Yürüyoruz işte protokolden insanlar vesaire. Bir yaşlı amca, köylü, üretici, kucağında da torunu, Şöyle bir şey konuştu. Bak evladım dedi, bak bunlar senin geleceğin dedi. Yani bu böyle hani kurgu, film vesaire bir şey değil. Bunu gerçekten organik olarak yaşlı bir insan çocuğuna söyledi. Ve çünkü orada bir üreticinin bir şeye inanması için, insanımızın bir şeye inanması için biliyorsunuz bunun bir sonuca dönüşmesi, katma değere dönüşmesi, cebinin bundan haberdar olması, bütçesinin haberdar olması çok önemli. Ve bu noktada marketler ve en son elektronik ticaret hepsi buralarla yaptığımız işbirliği ve bunun Trendyol'a yayılması, neyvar.com, endemigo.com bunları yayılmasıyla elektronik ticarette de coğrafi işaretler çok önemli bir yer edindi ve ticarileşmeyle çok önemli başarılar kazanılıyor çok şükür.
Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. Hocam sizin son bir dakikamız var maalesef, çok sınırlı ve ben yönetemiyorum süreyi.
Şöyle söyleyeyim, coğrafi işaret önemli, gıda güvenliğine katkı için önemli, geçmişin geleceğe aktarılması için önemli, gıda güvencesi açısından da önemli.
Lütfen efendim.
Ülkemize yaklaşık 30 milyon turist gelecek. Her bir turiste coğrafi işaretli ürün satacak bir yapılanmaya gitmeliyiz. Belli aralıklarla coğrafi işaret zirvelerinin yapılması değişik bölgelerde ve bunun gündemde tutulması ve gıda sanayinin de etkin şekilde bu zirvelere katılım sağlamasının doğru olacağını düşünüyorum. Saygılar sunuyorum.
Çok teşekkür ediyorum katılımcılarımıza. Süremiz doldu. Genelde biz şirketleri değerlendirirken hep finansal yapılarını, varlıklarına bakıyoruz. Oysa entelektüel sermaye dediğimiz marka, patent gibi, insan kaynakları gibi kavramları biraz unutuyoruz. Coğrafi işarette ümit ediyorum bu entelektüel sermaye içinde kurumlarımıza bir değer kazandıracaktır. Hepinize saygılar sunuyorum. En azından bir farkındalık yaratabildik. Bu kadar büyük bir konuyu 30 dakika içine sığdırmak çok zor ama umarım bir farkındalık yaratmışızdır. Çok teşekkür ediyorum herkese ve katılanlara saygılarımı sunuyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
İyi günler diliyorum.